İslam tarihi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında gerçekleşen birçok mucizevi olayla doludur. Bu olaylar, İslam'ın yayılması sürecinde Müslümanların karşılaştığı zorlukların üstesinden gelmelerine yardımcı olmuş ve Allah'ın korumasını gösteren işaretler olarak kabul edilmiştir. Bu mucizelerden biri de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ederken yaşadığı Hira Dağı'ndaki mağarada gerçekleşen örümcek ağı mucizesidir. Hicretin arka planı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, 40 yaşında peygamberlik göreviyle görevlendirildiğinde, Mekke halkına İslam'ı tebliğ etmeye başladı. Ancak Kureyş kabilesi, İslam'ın hızla yayılmasından endişe duyarak peygamberimize ve Müslümanlara karşı yoğun bir düşmanlık beslemeye başladı. İslam'ın mesajı, Mekke'deki putperest inançlara meydan okuyor ve Kureyş'in sosyal ve ekonomik düzenini tehdit ediyordu. Bu nedenle, Kureyşli liderler peygamberimizin mesajını susturmak için her türlü yolu denemeye başladılar. Müslümanlara yönelik zulüm ve baskılar arttıkça, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanlara Medine'ye hicret etmeleri için izin verdi. Medine'de İslam'a daha hoşgörülü yaklaşan bir toplum bulunuyordu ve Müslümanlar burada huzur içinde yaşamaya başlayabilecekti. Ancak Peygamberimiz ve en yakın dostu Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Mekke'den ayrılmadan önce Kureyş liderleri tarafından öldürülme tehlikesiyle karşı karşıya kaldılar. Sevr Mağarası ve Örümcek Ağı Mucizesi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ile birlikte Mekke'den gizlice ayrıldığında, Kureyşliler onun peşine düştü. İzlerini süren düşmanları, Peygamberimizi yakalamak için her yolu deniyordu. Peygamberimiz ve Hazreti Ebubekir, bu sırada Mekke'nin hemen dışında yer alan Sevr Dağı'na sığındılar ve oradaki bir mağaraya girdiler. Mağarada, düşmanlarının onları bulup bulmayacağı endişesiyle saatler geçirdiler. İşte tam bu sırada, Allah'ın bir lütfu olarak mucizevi bir olay gerçekleşti. Mağaranın girişine bir örümcek geldi ve hızla ağını örmeye başladı. Aynı zamanda, iki güvercin mağaranın girişine yuva yaparak yumurtladı. Bu olaylar, son derece kısa bir süre içinde gerçekleşti. Kureyşli izciler mağaranın önüne geldiklerinde, örümcek ağını ve güvercin yuvasını gördüler. Aralarında, eğer burada olsalardı, bu ağ bozulurdu ve güvercinler burada olmazdı, diyerek mağaraya girmeye gerek duymadılar ve başka bir yere yöneldiler. Bu mucize, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin düşmanlarından korunmasını sağladı ve Medine'ye güvenle ulaşmasına vesile oldu. Hicretin bu önemli anı, İslam tarihinde Allah'ın peygamberini ve inananları koruma gücünü simgeleyen bir olay olarak hatırlanır. İslam tarihindeki önemi. Sevr mağarasındaki örümcek ağı mucizesi, İslam tarihinde önemli bir yere sahiptir. Bu olay, Allah'ın peygamberini ve müminleri en basit ve doğal yollarla dahi koruyabileceğini gösterir. Bir örümcek ağı ve iki güvercin, İslam'ın yayılmasında ve peygamberimizin görevini güvenle yerine getirmesinde önemli bir rol oynamıştır. Bu mucizevi olay, Müslümanlar arasında Allah'a olan güveni pekiştirir ve zorluklar karşısında sabır ve tevekkül göstermenin önemini vurgular. Ayrıca, İslam tarihindeki bu gibi olaylar, Müslümanların inançlarını güçlendiren ve onlara moral veren hatıralar olarak günümüze kadar anlatılagelmiştir. Sonuç: Hira Dağı ve örümcek ağı mucizesi, İslam'ın erken dönemlerinde yaşanan zorluklar ve bu zorluklara karşı gösterilen ilahi yardımı simgeleyen önemli bir olaydır. Bu olay, İslam'ın ilk yıllarındaki mücadelelerin ve Allah'ın korumasının somut bir örneği olarak her zaman hatırlanacaktır. Müslümanlar, bu gibi olaylardan ders alarak, Allah'a olan bağlılıklarını ve tevekküllerini her daim canlı tutmaya çalışırlar. Lütfen kanalımıza abone olun. Yorum yapın.